Evet, herkese geceler. Bu haftayı da bitirdik ve puan farkı üçe indi. Fenerbahçe üç bir kazandı. Tam da dediğim gibi oldu. Beşiktaş berabere kaldı. Zaten Beşiktaş'ı <laughs> konuşmaya gerek yok. Ben direkt Galatasaray ile Fenerbahçe üzerinden konuşayım. Galatasaray, Galatasaray'da biraz daha sakat, birkaç tane oyuncu daha sakat verirse e, Fenerbahçe devreyi lider kapatır. Ben şimdiden söyleyeyim. E, puan farkı üçe indi. Bütün spor medyasının istediği oldu. Bakalım bundan sonra ne olacak? Yarınki gazete manşetlerini düşünü biliyorum zaten. Kesin yarış yeniden başladı diye başlık atarlar. Bakalım yarış yeniden başladı. Bundan sonra ne olacak göreceğiz. Herkese iyi akşamlar. Ee, sonraki yayınlarda görüşürüz.